Merhaba arkadaşlar. Bugün Antarktika oyununu oynuyorum. Ve bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyun hiç e, bayağı kaliteli yani hiç kalitesiz demeyin yani acayip kaliteli bu oyun. Yani acayip demeyelim de normal kalite ama güzel bu oyun arkadaşlar. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar size mükemmel bir duyurum var. Bu duyuruyu duyunca çok şaşıracaksınız. Bu açıklıyorum. Bu duyuru ve güzel bir tane haber. Yarın tam yani tam saat değil de istediğim saat yapabilirim ama yarın Brookhaven ikinci bölümü geliyor arkadaşlar. Yarın Brookhaven'ın ikinci bölümü gelecek. Yarın e, açıkta kalabilirsiniz isterseniz. Yani mesela yani sabah ya da öğle, öğlenleyin ya da akşamleyin gelebilir yani. Saat ya beş ya da dört gibi saatlerde gelebilir. Bilmiyorum, belki de saat dokuzda yaparım. Şaka yaptım, dokuzda yapamam tabii. dokuzda yapamam. Yani dokuz, dokuzda çok uzun sürer. O yüzden yapamam. Yani öğle vakitleri belki yapabilirim arkadaşlar. Yani belki diyorum. Önce öğle, öğle vakitleri yap yapacağım demiyorum yani. Belki diyorum. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz biz, biz haritayı belirleyelim. Haritadan tam şu ikinci bölümdeki Elwort Mountains dağına kadar gideceğiz. Orada dağdan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Hızlıca gideceğiz ve hiç düşmeden çok dikkatli bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Sonra çok uzun süre uygulama almıyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle şöyle zıplayalım. Şöyle şöyle şöyle. Bir fırtına yedik. Dikkatli ol dedi. Ne yapayım? Neden dikkatli olayım? La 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 la. Düştüm. Şaka yaptım tabii. Dikkatli olacağız. Neden dikkatli olmayalım ki? Dikkatli olmazsak direkt ölürüz. Şimdi arkadaşlar dikkatli gideceğiz dedik. Evet, dikkatli de gidiyoruz. Düşebilirdim ama en azından düşmedim. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Dümdüz şöyle koşacağız. Hiç durmadan gideceğim arkadaşlar. Hiç durmadan. Durursam bana bir tokat. Evet, tokat sesi gelebilir. Kendime bir tokat atacağım. Şöyle gideyim. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla yolumu şaşırmıştım. Ah bak buralar zor olacak. Evet. Şöyle. Düşüyordum. En azından düşmedim arkadaşlar. Yoksa çok kötü olurdu. Şöyle gidelim arkadaşlar. Git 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 git. Şöyle şöyle hızla gidelim. Ne oluyor ya? Allah.
Arkadaşlar şunları şöyle yapalım. Arkadaşlar bunu sevmiyorum çünkü az önce yapmak zorundaydım. Üzgünüm. Ama burada durursam vallahi kendime tokat atabilirim. Ah durdum arkadaşlar. Arkadaşlar siz duy duymasanız bile kendime tokat attım. Neyse. Şuradan çığ düşebilirdi arkadaşlar. Konuşurken bir tane çığ düştü. Neden? Arkadaşlar ben burayı e, şey yapıp yapacağım. Oraya kadar geleceğim. Ve diğer bölümde diğer e, yarım kaldığım yerde, hani burada işte yarım kaldığım yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geriden merhaba kıstığın yerden geri döndüm arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada düşmüştüm. Bu sefer du, e, böyle şey yapmayacağım bu sefer gerçekten. Şöyle si böyle e, böyle koşmayacağım. Bu anladım ki böyle dur, durmaya koşarsam tabii ki de aşağıya düşüp öleceğim. Bu yüzden video çok kötü olacak diye düşündüm ve artık durabilirim. Evet, durabilirim. İstediğim gibi durabilirim artık. Yani düşmeden bu oyunu ikinci kampın yanındaki dağa kadar gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. E arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz be? Vallahi kaç kaç gündür video atmıyorum yani, gün değil de dün attım ama dünden sonraki günler hiç atmadım. Ay oldu dünden sonraki günlerde. Dün e, kaç aydır atmadığım videolardan bir tane attım ve bugün de atıyorum. Yani artık e, yo, yoğunluk e, videolar atmayı düşündüm arkadaşlar. Belki de haftada belki iki, iki, üç video atabilirim arkadaşlar. Ama yani haftada iki tane video atabilirim. Cuma günleri ve cumartesi günleri arkadaşlar. Belki de cuma günleri de atacağım. Hani cum belki de pazartesi günleri de atabilirim arkadaşlar. Pazartesi değil de ee, Perşembe günleri atabilirim arkadaşlar. Perşembe. Perşembe günleri atarım video. Yani üç gün atarım. Sonra da tabii ki de diğer haftada Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri atarım. Arkadaşlar böyle bir sıralama, sıralama yaptım arkadaşlar. Belki de e, çok müsait olduğumda da çekebilirim mesela. Öyle de olabilir arkadaşlar. Yani benim video çekeceğim saatler belirsiz arkadaşlar vallahi. Bir gün belirleyeceğim. Zaten bugün de belki de belirledim az önce.
Neyse, şimdi konuşmayı bırakayım da şuradan zıplamaya bakayım. Yani konuşmayı bırakayım, şuradan zıplamaya bakayım yani. Yola, yola bakayım. Belki aşağıya düşersem ölürüm. Yani aşağıya düşmek benim için çok kötü olur. Evet arkadaşlar, köprü. Bu köprü acayip zorlayacak bizi. Din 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 din. Çok dikkatli adımlar atmamız lazım arkadaşlar. Hoppala. Şöyle. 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 Yes! Geçtik. Ama daha ikinci köprü var arkadaşlar. Hmm. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir atlayış yapayım. <gasps> Roblox karakterim sağ olsun tuttu. <gasps> Az daha düşüyordu. Çok sinirlenirdim. Neyse arkadaşlar. Şuradan su içelim birazcık. Su su su. Şöyle suyumuzu da dolduralım. Heh, tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir şu çikolatamızı da yiyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi gidebiliriz. Şöyle gidelim. Hmm. Yüksek rüzgarlı diyor. Doğru diyor. Ay biri biri Arap, Arap bayrağı almış. Yani Suudi Arabistan bayrağı. Şöyle şuradan şöyle. Evet. Karlı bölge acayip kolaydı arkadaşlar. Değil mi ya? Şöyle geçelim arkadaşlar. Bakalım birinci kampın neresindeyiz? İlk önce bir dağın yakınına gel. Sonra o son cümlemi etmeyecektim yani. Ha şöyle. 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 Ah tamam. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar. Olmuyor. Ahmet hadi kendine güvenebilirsin. Kendine güven. At. Haydi arkadaşlar yapabiliriz. Şöyle. Şöyle. Yes arkadaşlar. Oldu. Ha Kirk Kirkpatrick bölümündeyiz ve haritaya bakabiliriz. Kirkpatrick bölümü şu anda birinci kampın yanında bir dağılmış arkadaşlar. Tamamdır. Bu, bu yüzden şimdi devam edebiliriz. Daha ikinci bölüm, ikinci kampa daha çok var arkadaşlar ya.
Gidelim artık şu art ikinci kampa ya. Değil mi arkadaşlar ya? Şu ikinci yere gidelim vallahi rahat. Şöyle. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi diğer. Şimdi şuradan atlamamız gerek. En son buradan bir kere atlamam, atlamamıştım. Yanlışlıkla ölmüştüm oradan. Ne kadar sinir bozulmuştu. Ama bu sefer orayı biliyorum. Ve burada iki tane Endonezyalı ya da Polonyalı ee, çok kız var. İkisi de ikisinin de canı az. Geçemiyorlar. Ama biz tabii ki de canımız daha yetmiş sekiz ve buradan geçebiliriz. Acaba neden geçmiyorlar galiba? Can? Ya aşağıya düşer düş ya düşerseler onu düşündüler galiba. Arkadaşlar burada tek edindiğin dışarıda kal ve hayatta kal yerden geçeceğim. Tabii ki şaka yaptım tabii. Güvenli yerden geçeceğim arkadaşlar. Oradan geçersem direkt hakkı rahmetime kavuşurum arkadaşlar yani. Öyle düşünüyorum yani. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle şuradan. Evet. Burada birazcık zorlanacak gibi görünüyor. Arkadaşlar en azından şuradan geçmemişim. Yoksa geçseydim şu anda şu adam gibi sonum olabilirdi. Hem ha, aşağısı çok yüksek. Yani hem aşağı çok çok aşağıya düşer. Zaten çok çok aş ne çok yukarıda aşağıya düştüğümüzü düşünseniz arkadaşlar. Ölüyoruz direkt. O zaman ben acayip sinirliyim. Çünkü o kadar emek verdik arkadaşlar yani. Değil mi arkadaşlar? Ama bu sefer düşmedik kesin. Şu anda saat beş. beş buçuk diye düşünüyorum. Ve şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle. Vallahi şu anda Kirkpatrick'in ha. Tamam, buraya burada demek biz şu anda e, King Camp ikinin yerinin yanındayız. Yanındaki şu, şu arkadaşlar yer var ya, e, Explorers Cove yeri. Biz oradayız. Çünkü bundan sonra kesin ikinci kampa geçeceğiz diye biliyorum arkadaşlar. Burada bir kadın var galiba burada. Diyor ki araba al sonra git karşıya diyor. Tamam gidelim abi. Arkadaşlar bu, burası bize çok kolay gelecek diye düşünüyorum ve bu arada arkadaşlar araba, araba sürmekte ustayım. Oyunda yani, gerçekte şöyle gerçekte tabii geçemem arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şöyle şöyle Hmm, ne? Uyarıda ne yazıyormuş? Ağır yarık alanı yavaş. Anladım senin dediğin. Bu, bu arkadaşlar bu demirler düşmüyor ama e, bu, bu birazcık kaygan olduğu için ve şuralarda çok birazcık e, yakında e, şöyle hani yarıklar var ya, o yüzden ve yer, yer aşağı düşersek yerden baştan alacak şurada araba yerine. O yüzden anladım. Şöyle birazcık hızlı da girebilirim arkadaşlar. Düşmeye düşeceğiz değil yani. Ama yine de dikkatli gitmemiz var. Dik- dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar. Hani öyle bas arabayı böyle uç, çok hızlı sürmek değil, azıcık orta sürmek yani. Çok hızlı sürersek biliyorsunuz ki aşağıya çakılırız. Evet, şurada hızlı sürebilirim arkadaşlar çünkü dümdüz yol. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Bir de orada orta hızlı sürün, yoksa şöyle bir şey de olabilir. Ne oldu, benim canım mı gitti? Yok, canım gitmemiş. Evet arkadaşlar. Bakın burada penguenler var. Penguenli yerlere geldik arkadaşlar. Bu penguenleri e, şey yapmamamız lazım. Ana bir tane çat. Az daha çat. Vallahi penguen. Özür dilerim, az daha sana çarpıyordum. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Penguene bağırdım. Özür dilerim diye. Heh, şöyle geçelim arkadaşlar. Bura, burası düm, düzlük yol. Evet arkadaşlar şurada ee, bir dur diyor. Dur diyor. Araba yasak diyor. Hemen atlayalım o zaman. Evet. on saniye içinde bitecekmiş. Durun arkadaşlar, hemen şeylerimizi, ışıklarımızı falan filan açalım şöyle. Şimdi suya dalış yapabiliriz. Evet arkadaşlar, fenerimiz yanıyor. İnşallah, evet yanıyormuş. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Böyle sudan aşağıdan böyle gidecekmişiz ama e, fok balıkları mı öyle bir şey isimleri. Fok balıkları varmış. Onlar çarp, çarpmayacakmış arkadaşlar. Ama ilk önce buradan bir su içelim değil mi arkadaşlar? Vallahi. Şöyle yüzde seksen dört, yüzde doksan dört ve yüzde yüz yapalım. Zaten ya çok az kaldı. Biz neredeyiz acaba ya? Ha, şu dağa da gelelim vallahi. Güzel olacak.
Şöyle devam edelim. Belki de arkadaşlar ikinci kapta da bitirebilirim arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden dikkatli olalım ve fener, fenerim mi durdu yoksa şey mi oldu? Dur, fener açık mı? Açık. E neden ışık gelmiyor? Bu birazcık beni ürküttü. Ürkütmedi de belki de şey olmuştur. Suda eli hani elektrik suya değdiğinde elektrikler bozuluyor ya, belki de elektrikler kesiliyor ya. Aynı onun gibi olmuş olabilir arkadaşlar. Ha yanıyormuş ya. Ben ne diyorum? E, e, şeyi kesildi. Elektriği kesildi yani. Ha şöyle geçelim arkadaşlar valla. Kaç saattir gidiyoruz ya. Vallahi lan nefesimiz nefesimiz iki kalmış. İki kalmış. Yani oh. Vallahi arkadaşlar ölüyorduk ya. İki kalmış, az da öl ölme şansımız vardı ve ikinci bölgeye geldik arkadaşlar. Şimdi hedefimiz ise arkadaşlar, hedefimiz bu Alice Mountains dağı yeri. Ama ilk önce enerjimizi dolduralım, bir şeyler yapalım Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar burayı keseyim hemen. Ben buradan şeyleri alıp geleyim. Hadi bay bay. Diğer bölgede. Let's go. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yukarıya çıkalım arkadaşlar. Devam edelim ve Alice World dağlarına gelmişiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Birazcık daha ilerliyorum, sonra mecburen bitireceğim arkadaşlar. Enerji almayı unutmuşum galiba arkadaşlar ya. Dur ben aldım mı ya? Ha almışım ama yememişim. Tamam. Şimdi yiyeyim. Şurada şuradaki kırmızı çubuğa geldim ve artık videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ve evet, şu kırmızı çubuğun yanına geldik. Evet arkadaşlar, bugün bugünlük bu kadar yeter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve sizden like patlaması istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar diğer videolarda ve bay bay.